Ah ah biz insanlar! Kafamıza takılan her şeyi elimizle tutalım, gözümüzle görelim istiyoruz. Ama hayat böyle değil işte. Bence yapmamız gereken ilk şey gözümüzle göremediğimiz ama bizi sınırlayan o gözlükleri çıkarıp atmak. Gözümüzle göremediğimiz gözlük mü olur? E olur tabii. Bir şeyleri merak ediyoruz, sonra da onları görelim diye tutturuyoruz. Ya da onları gördüğümüz bir şeylere benzetmek istiyoruz. Nasıl mı? Bilgisayarının ekranındaki ışığı görüyorsun değil mi? Peki o ışığı ortaya çıkaran enerjiyi, yani elektriğin kendisini görebiliyor musun? Hayır. Soluduğun havayı, annene duyduğun sevgiyi, sınav öncesinde yaşadığın kaygıyı, yıl boyunca hazırlandığın gösterin için sahneye çıkmadan önce yaşadığın heyecanı, bunları görebiliyor musun? Ya da tam olarak neye benziyorlar? Bir çılgın soru daha sorabilir miyim? Beni dinlerken şu an müthiş bir hızla söylediklerimi anlamlandıran zekanı bana gösterebilir misin? Neye benziyor? Elbette somut anlamda hiçbir şeye benzemiyor. Aslına bakarsan hayatımızda var olan her şeyi zaten göremeyiz. Bu tür kavramlara soyut, gözümüzle görüp elimizle tutabildiğimiz şeylere ise somut deriz. Bu yüzden de kendi görme sınırlarımızın içinde olmayan şeylere yoktur diyemeyiz. Üstelik onları görünür alemdeki herhangi bir nesneye de benzetemeyiz. Melekler de soyut varlıklardır. Çocukluğundan beri ismini pek çok kez duyduğun bu soyut varlıkları nasıl bilmeliyiz peki? Melekler değişik şekillerde görülebilen, zor görevleri yerine getiren, Allah'a itaatten asla ayrılmayan, erkeklik veya dişilikleri olmayan, nurdan yaratılmış, insanlarca algılanamayan Allah'ın çok değerli kullarıdır. Onları göremeyişimizin nedeni bizden farklı bir formatta yaratılmış olmalarıdır. Melekler karşılaştığımız heykellerde ya da seyrettiğimiz bazı filmlerde olduğu gibi dişi ya da erkek değillerdir. İnsanlara benzemezler. Daima ibadet halindedirler ve insanların iyiliği için dua ederler. Onların çeşitli görevleri vardır ve bu görevleri eksiksiz biçimde yerine getirirler. Peki bu görevlerin hepsine nasıl yetişirler? Cevabı çok basit. İnsanlar gibi, bizim gibi değillerdir. Lütfen senden farklı meseleleri kendin gibi düşünme. Melekler nurdan yaratılmışlardır ve çok hızlı hareket ederler. Bir yerden başka bir yere gitmek için herhangi bir araca ihtiyaç duymazlar. Güneşi düşün. Bir tanedir ve bütün insanlığı aydınlatıp ısıtabilir. Peki melekler hakkındaki en güvenilir bilgilere nereden ulaşıyoruz o halde? Tabii ki bizim en güvenilir kaynağımız olan Kur'an-ı Kerim'den ve Peygamber Efendimizin hadisi şeriflerinden.
Daha önce de seninle konuşmuştuk ya, işte vahiy bizim aklımızın almadığı, gözümüzün göremediği meselelerde bize rehberlik etmek için vardır. Meleklere inanmak iman esaslarından biridir ve bu konuda Kur'an-ı Kerim'deki pek çok ayetten biri olan Bakara suresinin yüz yetmiş yedinci ayeti şöyledir. Asıl erdemli kişi Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaba ve peygamberlere iman eden, sevdiği maldan yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, yardım isteyenlere ve özgürlüğünü kaybetmiş olanlara harcayan, namazı kılıp zekatı verendir. Böyleleri anlaşma yaptıklarında sözlerini tutarlar. Darlıkta, hastalıkta ve savaş zamanında sabrederler. İşte doğru olanlar bunlardır ve işte takva sahipleri bunlardır. Ve bizler melekleri Kur'an'daki ayetlerden ve Peygamber Efendimizin hadisi şeriflerinden yakinen tanıyabiliriz.